Türkiye'de laiklik demek, efendim Atatürkçülük demek, bizzat dinle ilgili değil, bizzat İslam'la ilgili kavgalı olmak, İslam'a karşı savaş açmak, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ve diğer İslam'ın, İslam'ın diğer kutsallarına, dokunulmazlarına, şiarlarına, sembollerine dönük alenen küfürlü, hakaretli, provokatif bir takım saldırılar yapmaktır. Leman dergisinin yaptığı terbiyesizlik, bakın dün akşam İstiklal Caddesi'nde protesto edildi. Bugün Taksim Camisi'nden çıkan Müslümanlar tekrardan protesto ettiler ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a dönük bu saldırının aslında insanlığa karşı, İslam'a karşı, edebe, ahlaka karşı yapılmış menfur bir saldırı olduğunu açıkça ifade ettiler. Toplumu bir taraftan bir arada yaşamaya davet edeceksiniz. Demokrasinin, bir arada yaşamın efendim edebiyatını yapacaksınız ama diğer taraftan da bu toplumun bir unsuru, asli unsuru olanlara karşı böyle bir takım saldırgan ifadeler kullanacaksınız. Bu saldırıları daha önceden başörtüsüne karşı yapıyorlardı. Ezana karşı yapıyorlardı. Efendim İslami kimliğiyle bilinen insanlara karşı yapıyorlardı. Herhalde içkiyi fazla kaçırmışlar. Bu kişiler midir işte bunlar? Değil mi? Evet, yakalananlar.
Yakalananlar, yani daha doğrusu gözaltına alınan.
E, içkiyi fazla kaçırmışlar. Bilmiyorum uyuşturucu falan da kullanıyorlar mı ama yani o yaptıkları paylaşımları falan okuyunca bunların kesinlikle e, akıl hastanesinde tedavi görmesi gereken kişiler olduklarını düşünüyorum. Normal değiller. Yani Filistin'e küfür etmek, Müslümanlara küfür etmek, Araplara küfür etmek, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a küfür etmek. Bunlar normal insanlar değil. Yani bunlara yapılacak e, gerçekten yargılamada e, gerçekten kişilik bozuklukları olup olmadığının da test edilmesi gerektiği kanaatindeyim.